Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz.
Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti Hava Kuvvetleri, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislere yakıt taşıyan tankere yönelik hava harekatı gerçekleştirdi. Ulusal Mutabakat Hükümeti Ordu Sözcüsü Muhammed Kanunu yaptığı yazılı açıklamada Beni Velid bölgesinden Terhune kentindeki Hafter'e bağlı milislere yakıt taşıyan bir tanker ile aynı istikamette milislerin bulunduğu silahlı bir araca yönelik hava harekatı düzenlediklerini duyurdu. Hükümet güçleri dün gece de aynı şekilde Beni Velid bölgesinden Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında harekat ve lojistik merkezi olarak kullandıkları Terhune kentine giden bir yakıt tankerini hedef aldıklarını açıklamıştı. Halife Hafter'e bağlı milislerin Ramazan'ın ilk gününde başkent Trablus'a düzenlediği roketli saldırıda 3 sivil hayatını kaybetmişti. Birleşmiş Milletler dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs Covid-19 salgını nedeniyle Libya'da savaşan taraflara 22 Mart'ta insani ateşkes önerisinde bulunmuştu. Ulusal Mutabakat Hükümeti öneriyi kabul etmiş, Hafter tarafı da çağrıyı kabul ettiğini duyursa da dakikalar içinde Trablus'a roketlerle saldırmıştı. Libya'da ilk Covid-19 vakasının 23 Mart'ta tespit edilmesinden bir gün sonra Hafter milisleri Trablus'un yerleşim bölgelerine son dönemdeki en yoğun saldırılarından birini gerçekleştirmişti. Ulusal Mutabakat Hükümeti askeri birlikleri 25 Mart'tan itibaren sivillerin hayatını korumak için savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiklerini ve Barış Fırtınası operasyonunu başlattıklarını açıklamıştı. Hükümet güçleri 13 Nisan'da ülkenin batısındaki 8 yerleşim yerinden Hafter milislerini çıkartarak yaklaşık 3000 kilometre karelik alanı milislerden temizlediklerini duyurmuştu. Hafter milisleri cephede yaşadıkları kayıpların ardından başkentin yerleşim bölgesine roket ve top atışı yapmış. Bu saldırılarda sivil can kayıplarının yanı sıra hastanelerde hedef alınmıştı. Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında harekat ve ikmal merkezi olarak kullandıkları Terhune kentini geri almak için geçen hafta operasyon başlatmıştı. Kent çevresinde bazı bölgeler milislerden temizlenmiş, 100'den fazla Hafter'e bağlı silahlı unsur esir alınmıştı. Son dönemde Libya içinde geniş bir alan kaybederek hezimete uğrayan Hafter'e bağlı milisler başkentin sivil yerleşim bölgelerini hedef gözetmeksizin bombardımana tutmuştu. Hükümet güçleri bunları engellemek için operasyon başlattıklarını duyurmuş ve başkentin güneyindeki cephelerde çatışmalar yaşanmıştı.
Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.